Dakikalar bu ne lan? Eh. Video açıklar. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber City ile Brainrot oynuyoruz. Bugün neler aldık?
Evet arkadaşlar, ben de bul buradayım.
Evet. Ben uzun zamandır yoktum ve neler oldu göstereyim size. Al, bu petleri aldım. Bu petleri aldım. Bu petleri aldım.
Oha!
Bu petleri aldım. Bu petleri aldım.
Arkadaşlar abim dolandırır.
Üst katta bu petleri, bu pet zaten vardı. Bu, bu. Nasıl kim düştü?
<laughs> Abim sakolit Abim sakolita aldı.
Ay düştüm. Düşüp düşüp duruyorum. Bir de bu var. Evet, bir de bu var. Bir yüz beş milyonluk bir pet.
Evet arkadaşlar, eğer abone olursanız, like ederseniz
Bir de artı Los Otpos, Los Otpositos almıştım. Şöyle göstereyim.
arkadaşlar size ne veriyoruz biliyor musunuz?
Quesadilla Krokodila.
En
Quesadilla Krokodila.
yani
Bak Los Otpositos almıştım arkadaşlar. Bir de bunu verdi bir arkadaş bana. kırk beş milyonluk bir pet.
en çok yorum, yorumu yapan size Esok Sekola veriyoruz.
Esok Sekolah veriyoruz arkadaşlar. İsteyen
En çok yorum.
en çok yorum yapıp abone olup like atana vereceğiz. Ve şimdi ben bu petleri aldım. Sadece petlerimi göstermek için bu arada şey yaptım ha. Yani başka bir şey için değil. Bir de ben bunları aldım. Los Bros. Los No My Hotspotsitos. Los Combinaciones. Değişik biraz base'im. Öyle biraz değiştirdim base'i. Güzel mi? Base'im nasıl? Puanlayın. Bence güzel yani. Arada bir T C Los kombinasyon var yani. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarın event var. Event'in videosunu çekeceğim. Event'te Secret Lucky Block gelirse umarım Spagetti Toilet de çıkar, bize çok lazım. Esok aldım. Esok'u aldım ama şöyle bir problem var. Tamam. Esok aldım. Bana şu an bunlar lazım. Şu Spagetti Toilet lazım. Spagetti Toilet de direkt şeyde. Garama'dan daha fazla. Ga Garama'dan. Ketchuru Mastro otuz beş milyon. Öyle biliyorum. Esok Sekolah. Ha, bunları ben de hepsini takasla aldım. Arkadaşlardan Robux verip bilmem ne pet aldım. Esok'u da almış bulunmaktayız. Çoğu indeksi tamamladık. Bir de üst katta şöyle ee, update'te craftlayıp, craftlayıp aldığım şöyle bir pet var. Bu da event'te geldi. Bloodrot versiyonu gelmiş ya çoğu kişiye. Keşke normal olsaydı.
Keşke normal olsaydı da para kassaydım. Şey para diyorum. Yani şu Dex için ama yapabilecek bir şey yok yani. Yani şu an bu petleri aldım. Teklif sunacak var mı? Eğer teklif sunarsanız, offer sunarsanız gelin yapın trade'i. Bunlar var böyle işte öylesine. Başka alt katta da böyle petler var. Yani başka bir şey yok. Bu kadar var yani. Bu kadar pet var. Başka yok. Neyse ben sadece base'imi göstermek için gelmiştim. Yani videoyu çektim. Yarın event var. Yarınki eventin videosunu çekeceğim. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hadi görüşürüz.